Oha lan, Dragon Ball buldum.
Benim Dragon Ball'ım diyecektim değil mi? Benim Dragon Ball'ım bu. O dedi. Sen niye benim gemimden çıktın lan?
Abi yemin ederim bilmiyorum abi.
Çok sinirlendim. Hepinizi öldüreceğim. Tamam 3 deyince başlıyoruz, tamam mı? 1, 2 başla. Aa! Onunu oğlum. Bakın izle izle counter. Bak o kadar ağzımla diyorum hareketlerimi. İleriye gitme. Hareketlerin ismini okumak zor söylüyor. Başka neyim var? Lazer. İkinci lazerim. Ama hareketim kalmadı. Lazerim var. Anam lazerim yok. İleri atlamam var. Bunu kimse artık tek atacağım buna. Merhaba. Görüşürüz. Aa! Herkesi kaçırıyorum ben böyle böyle öldüreceğim sizi. Ya buna niye counter atılabiliyor? Buna niye counter atılabiliyor? Bak nasıl korkuttum. İki kişiyi öldürdüm. Bu da bir şeydir. Ne yapacağım biliyor musun? Counter! Ya gördünüz counter'ı. <laughs> Ya ben counter. Öldüm ben. Kesin öldüm. Nereye atsam, nereye atsam buraya atıyorum. Ya Master Play gördünüz. Kaç kişi kaldı? Oo! Korktum. Aslında bir komboluk canım bilen olabilir şu an, biliyor musun? Ben niye bunu dedim ki, adamları gaza getirdim. Adam hareketimi durdurdu. Hayır! Hayır! Hayır, böyle bitemem. Oha, hava kombosu. BBSA. BBS'in A'sı bu arada. <laughs> Nasıl ölmedim lan ben orada? Hah. Ah be, bir sefer öldüm ama.
O zaman ikinci turumuz. Başlasın. Ağaca atacağım. Ağaca da denk gelmedi ki. Oo, maviyle benim yeni adamım. Mavi elbiseli. Adam beni tuttu. Şeyine de hayır diye attı dışarıya beni sağ olsun. Burada çok havalı birisi var. Al havalı reis şunu. Bunu da al havalı reis. Bunu da kim alsın sen al. Adam ona da counter atmaya çalıştı.
They say my hunger's a problem. They tell me to cut my appetite. They say I can keep myself from trying a bite.
La sen. Ser dedim bir farklılık olsun, counter'la başlayayım. Tamam. Benim için tam bir işkenlemsi bir tur olacak. O yüzden sen git reis. Al. Buradan kimseyi mi tutamadım lan, helal olsun ya bana. Hayda gel sen buraya. Adam son anda üstünden zıpladı, şaka gibi ya. Abone ol diyeceksin. Abone abone.